Lafa gelince biz B O P'un eş başkanıyız. Asıl başkan A B D. B O P'un stratejik ortakları İngiltere ve Mısır. Bu yapıda Türkiye Osmanlı'yı, Osmanlı Milletler Topluluğu'nu, hilafetin manevi mirasını Mısır, Afro-Arap dünyasını temsil ediyor. İngiltere zaten bir Dünya Savaşı'nda beri bölgede Osmanlı'yı yıkan, iki Dünya Savaşı'ndan sonra bölgedeki devletleri sınırlarını, rejimlerini ve iktidar yapılarını tayin eden, İsrail'in kuruluşuna giden yolu açan ülke, yani A B D, İngiltere, İsrail arasında kurulan şeytan üçgeninde bizler bu üçgene hapsedilmiş, rehin tutulan ülkeleriz. İsterseniz en baştan başlayalım. Büyük Orta Doğu Projesi B O P adıyla bilinen, resmi adıyla genişletilmiş Orta Doğu ve Kuzey Afrika Girişimi, Broader Middle East and North Africa Initiative, BMENA veya Greater Middle East Initiative, A B D tarafından George W. Bush döneminde başlatılan bu girişim Şubat iki bin dörtte taslak olarak ortaya çıktı. Resmi olarak sekiz on Haziran iki bin dörtte A B D'deki Sea Island, Georgia'da düzenlenen G sekiz zirvesinde kabul edildi. Zirvede genişletilmiş Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesi ile ortak gelecek ve ilerleme için ortaklık bildirisi yayınlandı. Türkiye'de bu zirvede yoktu. Türkiye'nin eş başkanlığı gerçek bir eş başkanlık değil. G sekiz zirvesinde alınan kararla Türkiye projenin Demokrasi Yardım Diyaloğu, Democracy Assistance Dialogue mekanizmasının eş başkanlığı Türkiye'ye verildi. Diğer eş başkanlar İtalya ve Yemen. Yani Türkiye Bush ya da Trump ile eş başkan değil. Bu proje kapsamında kurulan bir diyalog komitesinde eş başkan, o zamanki başbakan olan Erdoğan bu görevi iki bin dört iki bin dokuz arası çeşitli konuşmalarında, mesela Haziran iki bin dört NATO zirvesi öncesi, Temmuz iki bin dört İran ziyareti sırasında kendini B O P eş başkanı olarak ifade etti. Komisyonun ilk resmi toplantısı iki bin dört sonunda Roma'da yapıldı. Proje zamanla etkisi azalsa da tartışmalı bir konu olarak başladığı yerde kaldı. İşin ilginç yanı Türkiye'nin uluslararası bir aktör, uluslararası konularda politika belirleyici bir konumda gibi bir görüntü verilmesine rağmen eş başkanlık konusu hemen hemen hiçbir etkinliği olmayan, başlamadan biten bir hikaye. Bu konuda ne başbakanlık içinde, ne başkanlık döneminde, ne M G K içinde ve ne de Dışişleri Bakanlığı bünyesinde bir komisyon ya da birim yok. Mesela Ankara'da Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü TODAYE diye bir kurum var, bu daha ciddi. TODAYE bin dokuz yüz elli iki yılında Türkiye ile B M arasında imzalanan Teknik Yardım Anlaşması çerçevesinde kuruldu. Bu kurumun giderlerini B M üzerinden A B D sağlıyordu. Hedef, bölge devletlerinin merkezi hükümete ve yerel yönetimlerini Türkiye üzerinden eğitmek ve model olarak Türk bürokrasisi, hukuk düzeni ve mevzuatını esas alan bir model oluşturmak. İlginçtir, bizimkiler A B D'de, İngiltere'de eğitim alır ve Osmanlı Milletler Topluluğu içindeki ülkelerde kamu yönetimi alanında yüksek lisans ve doktora düzeyinde eğitim alır. Aslında bu da bir B O P projesidir. Tabii bunları CENTO, R C D Bağdat Paktı ile birlikte düşünmek gerek.
bin dokuz yüz elli sekizde ayrı bir kanunla özerk hale getirilen kurum aslında ODTÜ, Boğaziçi ile yakın temas ve işbirliği içinde oldu. Buradan mezun olanlar arasından seçilen isimlerin bir kısmı A B D ve İngiltere'de de ayrıca eğitime alındılar ve bir süre sonra da kendi ülkelerinde siyasette, bürokraside, S T K, medya, akademi, iktidar ve muhalefet içinde etkin konumlara geldiler. Bir bakıma işin arkasında İngiltere'deki Chatham House ya da A B D'deki aralarında Rand'ın, J F R R'nin de olduğu yapıların bölge için Türkiye'de örgütlenen Türk tipi bir yapı olduğu görülüyor. Bugün gelinen noktada özellikle Trump sonrası dönem ve bugün bütün uluslararası örgütler, ulus devlet ve uluslararası düzen için kriz dönemi başlamış gözüküyor. Bu süreçte A B D, A B, NATO dağılabilir, İngiltere bölünebilir. Zaten İslam Konferansı, Arap ve Afrika Birliği buharlaştı gitti. Genç sivillerin her zaman bir temenni olarak aklımızda olması gereken dünya beşten büyüktür sloganı da artık politik anlamda fiilen anlamını yitirmiş gözüküyor. Evet, dünya beşten büyük de. Bakalım Türkiye D S Ö'den, U N Women'dan, W E F'ten büyük mü? Bakalım bu süreçte Fulbright'tan çıkabilecek miyiz? Bu kafa, bu ilişkiler çerçevesinde çıkamayız. Fulbright Anlaşması, Türkiye ve A B D hükümetleri arasında Eğitim Komisyonu kurulması hakkında anlaşma yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde imzalanmış, on üç Mart bin dokuz yüz elli tarihinde T B M M tarafından onaylanarak yürürlüğe girmiştir kanun. beş bin beş yüz doksan altı. Bu anlaşmayla Türkiye Fulbright Eğitim Komisyonu kurulmuş olup, Türk ve Amerikalı öğrenci, akademisyen ve öğretmenler arasında burslu eğitim ve kültürel değişim programları düzenlenmektedir. Aslında tek sorun Fulbright değil. Mesela bin dokuz yüz doksan beşte imzalanan Globe programı işbirliğine dair anlaşma var. Bunlar bu süreci tahkim ediyor aslında. Bu sözleşmeyle çeşitli burs ve değişim programları ikili anlaşmalar çerçevesinde yabancı hükümet bursları veriyorlar. Anlaşmadan ayrılırsanız kaybınız olacağını düşünüyorsunuz. Kamu yönetimi ve idari eğitim alanında bazı anlaşmalar yapıldı. Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü bunlardan biri. Dolaylı olarak perde gerisinde A B D'nin yönettiği ve mali destek sağladığı bu kuruluş, kamu yönetimi alanında yüksek lisans ve doktora eğitimi vermek üzere oluşturulmuştur. bin dokuz yüz elli sekizde ayrı bir kanunla özerk hale gelmiştir. Bu, kamu idaresi eğitimi alanında bölgesel işbirliği örneği olarak kullanılarak bölgedeki diğer bazı hükümetlerle de benzer kuruluşlar kurulmuştur. Bu yapı üzerinden Orta Doğu ülkeleri bürokratları burada eğitilmiş, burada başarılı olanlar A B D'de ve İngiltere'de dil ve daha ileri eğitim programlarına davet edilmiştir. Bu kişilerin ülkelerinde hızla yükseldikleri görülmüştür. Savunma, güvenlik, istihbarat alanında da önemli işbirlikleri için önemli anlaşmalar yapıldı. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz seksen tarihinde imzalanan Savunma ve Ekonomik İşbirliği Anlaşması, D E C A da bunlardan bir diğeri. Bu anlaşma ile A B D'nin Türkiye'de askeri tesis ve üslere erişimini düzenlerken Türkiye'ye savunma malzemesi alımı ve ekonomik yardım sağlar. Askeri Kolaylıklar Anlaşması bin dokuz yüz elli dört sonrası dönemde güncellemelerle NATO çerçevesinde üs ve tesisler için ikili düzenlemeler yapılmasına imkan sağlandı. Diğer savunma anlaşmaları, F on altı alımları, NATO ortak operasyonları ve hava savunma sistemleri gibi güncel işbirlikleriyle İsrail Hava Kuvvetleri'nin Türkiye'de eğitimi, İncirlik üssünün kullanımı, Amerikan askerlerinin üs dışındaki faaliyetleriyle ilgili birçok düzenlemeler yapıldı. bin dokuz yüz elli sonrası barış gönüllüleri ile bölgedeki Amerikan askerleri ve Amerika'dan gönderilenler İngilizce öğretmenliği de yaptılar okullarımızda. Yine okullarımızda süt tozundan yapılan süt ve margarin yardımı da yapıldı. Bugünlere bir anda ya da durduk yere gelmedi. Bu ülkede bir dönem Amerikan mandacılığı bile konuşuldu. Halide Edip Adıvar da bunlardan biriydi mesela. Zaten C H P'nin karşısına, C H P'nin içinden çıkartılan bir grup milletvekiline Demokrat Parti'nin kurdurulması da Türkiye'nin küçük Amerika olma hayalinin bir parçasıydı. Amerika'daki gibi Cumhuriyetçi Parti ve Demokrat Parti olacaktı. Geldik bugünlere. Hayallerimiz kabusa dönüştü. on yılda bir yapılan darbelerle şamar oğlanına çevirdiler bizi. Aynı ülkenin çocuklarının kanları ve gözyaşları, çalınan alın terleri üzerinden bunlar kendilerine servet ve iktidar ürettiler. Her darbede darbecilerin dillerinde Atatürk ilke ve inkılapları, laiklik ve demokrasi sloganları vardı. Her darbeden sonra kurulan ara rejim geçiş dönemi hükümetlerinin üçte ikisi masonlardan oluşuyordu. Her darbeden sonra partiler, tüm dernekler kapatılırken açık kalan tek dernek mason lokalarıydı. Hala dostumuz, müttefikimiz, stratejim ortağımız olan ülkelerin gözünde ucuz asker deposu yüz. Bu aşağılamalara daha ne zamana kadar dayanacağız bilmiyorum. Selam ve dua ile.